Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim, çalışmalarıma devam ederken günün ikinci videosunda karşınızdayım ve elementleri tanıyalım kazanımdayız şu anda. Evet, o yüzden kitabımızı elimize alıyoruz. Sayfa yirmi ve yirmi biri açıyoruz ve test sekizi beraber çözüyoruz. Haydi bakalım ilk sorumuz gelsin. Evet, ilk soruda diyor ki oda koşullarında atomik yapıda bulunan demiş. Bakın şimdi öncelikle şu oda koşulları demek ne demektir? O yirmi beş santigrat derece ve bir A T M basınç demektir. Bu standart koşuldur aynı zamanda, onu da söyleyeyim. Atomik yapıda olduğunu söylüyor. Yani tek başına, yani X iki veya X üç şeklinde değil. Nasıl olacak? X şeklinde bulunacak. Evet, buna dikkat ediyoruz ve X elementinin gaz halde olduğunu da söylemiş. He, demek ki kaynama noktası düşük. Buna göre acaba hangisi olabilir diye soruyor. Şimdi metal olabilir mi? Evet, metaller oda koşullarında tek atomik halde bulunabilir. Ama metallere baktığımız zaman oda koşullarında katıdırlar. Bir istisnamız var gerçi ama o da sıvı. Civanın da sıvı olduğunu bileceğiz. Ama bu uymuyor. Gaz halde olmadığı için biz bunu alamayız. Peki devam edelim. Ametal. Ametallere baktığınız zaman evet, atomik yapıda bulunan ametaller var mı? Evet, şimdi genellikle ametallere baktığınız zaman gençler işte flor gibi, brom gibi, iyot gibi değil mi? Şöyle ne yapıyorlar? İkili molekül halinde oksijen gazı gibi ya da ozon gibi değil mi? Ki ozon aslında oda koşullarında o şekilde bulunmaz ama oksijen O iki şeklinde bulunur. Baktığınız zaman hep böyle ikili molekül gibi gözükebilir ama bak tek atomlu olanlar var. Mesela kükürt var. Arkadaşlar karbon da tek atomlu halde bulunabiliyor. Yani atomik halde bulunanlardan kükürt ve karbon mesela evet ametaldir, uygundur. Ama kükürt oda koşullarında katıdır, karbon da katıdır. O yüzden gaz olamadığı için yani mesela işte flor mesela gazdır. Klor mesela gazdır ama o da molekülerdir. O yüzden biz bunu da alamıyoruz. Evet. Soy gaz. Evet, soy gaz deyince oda koşullarında işte helyum, neon, argon, kripton, ksenon, radon gibi elementlerdir. Hepsi gazdır ve tek başına, yani helyum, neon, argon, kripton, ksenon, radon bunlar zaten kararlı oldukları için diğer elementler bunlara benzemek ister. Evet, bunlar tek başına. Yani sen gidip de helyum böyle böyle ikili göremezsin. Ya da işte argonu gidip de böyle üçlü falan göremezsin. Nedir? Helyum tek başına bulunur. Argon böyle tek başına bulunur. Uygun. Peki gelelim yarı metallere. Yarı metallere baktığınız zaman arkadaşlar yarı metaller de kimdir? İşte bor gibi, silisyum gibi elementler. Evet, bunlar da oda koşullarında tek başına bulunabilir. Ama bunlar da fiziksel özellikler bakımından metallere benzedikleri için bunlar da katıdır. O yüzden bunu da alamıyoruz. Burada sadece bir öncülü, yani üçüncü öncülü alabilirim. O yüzden cevap grubunda yalnız üç, yani A seçeneği gelir. ikideyiz. Şimdi diyor ki temel elektron dizilimini bize burada vermiş, görüyoruz ki atomun. Buna göre X element atomu ile ilgili ifadelerin hangisi yanlıştır demiş. Önce X'in biz yerini bulalım mı? Hani bir S iki, iki S iki P altı, üç S iki, üç P üç. Bak en büyük baş kuantum sayısı kaç? üç görüyorsun ki. O yüzden bu üçüncü periyottur. Evet, en büyük baş kuantum sayısına bakarsak üçüncü periyot. Ama orada kim var? S iki ve P üç var. Yani toplam beş tane elektron var. Değer elektron sayısı beş olduğuna göre demek ki bu beş A grubu elementidir deriz. Evet, yani beş A grubu deyince bu on beşinci grup oluyor. Evet.
beşinci grup beş B. Unutma bunu, tamam. Peki buna göre e, periyodik sistemin on beşinci grubudur. Evet, bu doğru. Bileşiklerindeki yükseltgen basamağını soruluyor bize arkadaşlar. Şimdi beş A'da olan bir element olunca ya üç tane almalı, eksi üç de yüklenmeli ya da beş tane vermeli. Yani eksi üç ile artı beş arasında bir şey alabilir. O yüzden bu da doğru. Devam ediyorum. C şıkkını bir geçiyorum. D'ye bakalım. P bloğu elementidir demiş. Evet, P bloğu elementi. Niye P bloğu elementi? Çünkü arkadaşlar P ile bittiği için bu kadar basit. P ile biten P bloğu elementidir. Bu da doğru. Şimdi X iki O üç ve X iki O beş bileşikleri acaba asidik mi? Şimdi bakın, bir elementin eğer ametal olursa diye bakıyoruz. Ametallerde eğer oksijen sayısı ametalin sayısından fazlaysa o bileşik asitik özellik gösterir. Bakın şimdi üç tane oksijen var, iki tane e, ametal var. Evet, görüyorsun ki oksijen sayısı büyük. Aynı zamanda beş oksijen var, iki tane ametal var. Evet, burada oksijen sayısı ametalden büyüktür görüyorsun ki. Evet, ametallerde böyle bir durum var. Ametalin sayısı oksijenden küçük olursa oksiti asitik özellik gösteriyor. Metallerde böyle bir durum yok. Metalin e, oksiti bazıktır genellikle diyoruz. Yani o özellik söylenebiliyor. Ama ametallerde buna dikkat etmemiz lazım. Sonuçta ametalin oksiti asitik özellik gösterir. Hem de oksijen sayısı fazla olduğu için bunu söyleyebiliyoruz. Doğru geldi. Şimdi ne diyor? C şıkkında diyor ki artı üç yüklü iyonun soy gaz elektron düzenine sahip mi acaba? Şimdi bak, bunun kaç tane protonu var? bir S iki, iki S iki, P altı, üç S iki, üç P üç, toplam on beş tane protonu var. Yani şimdi baktığımız zaman on beş protonu olan bir yapının artı üç yüklü olduğunda ne oluyor bu durumda? on iki tane elektron olmuyor mu? on ikiye bakarsan sen dağıtırsan bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, yani ne oldu? Üçüncü periyot iki A grubu elementi gibi oldu. Yani P altı ile falan bitmedi. O yüzden bu ifade yanlış olur. Cevap da bu durumda ne oluyor? C seçeneğimiz oluyor. Geldim üçe. Şimdi benim burada X, Y, Z atomlarım var görüyoruz. Dağılımlarını da vermiş bize burada. Ve bunlarla alakalı demiş ki hangisi doğrudur? Evet, şimdi X'in, Y'nin, Z'nin biz yerini bulalım. X bir S iki, iki S iki, yani en büyük baş sayısı iki olunursa ikinci periyot diyoruz. S iki ile bittiği için de bu elementimiz iki A grubu elementidir. Bunu yazarız. Peki Y'ye bakalım. bir S iki, iki S iki, P beş. En büyük baş sayısı ikidir görüyorsunuz ki. O yüzden bu da ikinci periyot. S iki P beş toplarsak ne olur? yedi olur. yedi A grubu elementi olur. Şimdi Z'ye bakalım. bir S iki, iki S iki, P altı, üç S iki. En büyük baş sayısı üçtür. Üçüncü periyot S iki ile bitince de iki A grubu element olarak karşımıza geliyor. Buna göre hangisi doğru? Şimdi X ve Z toprak alkali metaldir. Evet, iki A grubunda oldukları için ikisi de iki A grubu olunca toprak alkali metal oluyor. Hatta X burada berilyumdur. Z de bu durumda magnezyum. Alt alta bunlar görüyorsunuz. O yüzden bu ifade doğru geliyor. Peki Y'ye bakalım. Y elementel halde diatomik halde bulunan bir molekül mü? Evet, Y nerede? Y yedi A'da. yedi A'da bulunan elementler kimlerdir? Fino, yani flor. Bakın Fino, Celal'in burnunu ısırdı. Evet bak, bunları hep böyle yazarken böyle ikili şeklinde yazdım. Bunlar oda koşullarında böyle İkili halde, moleküler halde bulunurlar. O yüzden mesela Y de bu durumda zaten bak kim aslında o? Y flor elementi bu arada. Onu size söyleyelim. Çünkü ikinci periyot yedi A'da. Dolayısıyla bu Y böyle F şeklinde değil de nasıl bulunur? F iki şeklinde bulunur. O da doğru geldi. Ne diyoruz şimdi diğer ifadede? X'in erime noktası Z'ninkinden büyüktür. Arkadaşlar bakın şimdi benim elimde X ve Z dediğimiz bir iki tane atomumuz var değil mi? Bunlar iki A grubu elementi. Ben şimdi nereye yazıyorum? X'i ikinci periyot iki A yazıyorum. Hemen altına da neyi yazacağım? Z yazacağım. O da üçüncü periyot iki A. Normalde hani ben şuna göre bakarsam eğer metalik aktiflik dersem Z büyüktür X aslında. Ama ben metalik aktifliğe göre buradaki metallerin e, erime noktalarını falan kıyaslamıyorum. Neye göre kıyaslıyorum? Metalik bağın sağlamlığına göre kıyaslıyorum. Arkadaşlar metalik bağın sağlamlığı nedir? Değerlik elektron sayısıyla doğrudur ama çap ile ters orantılı olarak geçiyor, tamam mı? Şimdi bu durumda bak şimdi bakıyorum, şimdi inceliyorum arkadaşlar. Burada metalleri incelediğim zaman aslında şunu görüyorum. İkisinde değerlik elektron sayısı iki. Herhangi bir sıkıntı yok iki A'da olduğu için. Ama çapa göre bakarsan Z'nin çapı X'ten daha büyüktür. Çünkü aşağıdakinin çapı daha büyüktür. E bu durumda kimin kaynama noktası, erime noktası daha büyük? X'in Z'den daha büyük oluyor erime ve kaynama noktası. O yüzden bu da doğru geliyor. Yani bakın o zaman metallerde bir grupta yukarı doğru çıkarsak ne olur? Erime ve kaynama noktası arkadaşlar ne olur? Artar. Yukarı doğru artar. Onu size söyleyeyim. Ametallerin olduğu grupta ise aşağı doğru gidersek elektron sayısı arttığı için London kuvvetleri artıyor ve bu durumda da ametallerin olduğu grupta aşağı doğru gidersek erime ve kaynama noktası artıyor. Bunu mutlaka bileceğiz. O yüzden burada bir, iki, üç diyoruz ve E şıkkı olarak cevabımızı işaretliyoruz. Geldik dörde. Demiş ki S bloğu elementleriyle ilgili hangisi doğrudur diye sormuş. Şimdi S bloğu deyince ne aklımıza gelmeli? S bir gelmeli, S iki gelmeli değil mi? Bu durumda S bir ile bitenler bir A grubu elementleridir. S iki ile bitenler iki A grubu elementleridir. Artı bir de ne var? Helyum var. S iki ile bitiyor değil mi? bir S iki. O yüzden şimdi bakalım. Neydi doğru olan? Bakalım, inceliyoruz şimdi. Tamam, metal mi? Evet, şimdi S bir bir A. Evet. S iki iki A. Evet, iki A'nın hepsi metal. Burada bir sıkıntı yok ama S bir bir A olunca evet çoğu metal ama burada kim var? Hidrojen de var. Hidrojen aslında ametal. Aynı zamanda bir de soy gazımız var. Yani bu durumda hepsi metal diyemeyiz. Soy gaz var, ametal var, metal var. O yüzden bu ifade olmaz. Küresel simetrik elektron düzenine sahiptir. Evet, zaten S bir ya da S iki diyoruz ya. E, baktığınız zaman arkadaşlar bir tane orbitalim var zaten S için. E, bu ya yarı dolu ya da tam dolu. O yüzden küresel simetrik. Bu her türlü doğrudur arkadaşlar. Ne diyor şimdi? Enerjisi en yüksek orbitallerin ikincil kuantum sayısı L değeri sıfırdır. Enerjisi en yüksek deyince zaten biz en düşük enerjili orbitalden başlayarak sıralıyoruz ya, yazıyoruz ya. Mesela diyelim ki berilyum diyoruz. Berilyum'da dört protonu var. Bak bir S iki, iki S iki değil mi? E zaten en yüksek enerjiye sahip olan iki S'dir. E S olduğu için de L değeri ne olur?
Açısal momentum kuantum sayısı sıfırdır. L sıfır iken S'dir. L mesela bir olduğu zaman bu P'dir. L iki ise D'dir mesela. Atıyorum sodyumu versek sodyum on bir, bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir. Bak enerjisi en büyük olan üç S orbitalidir ve zaten görüyorsun ki S ile bittiği için zaten S bloğu diyoruz. E bu durumda S ile bitmek zorunda. L'nin de ne olması lazım? sıfır olması lazım. Bu her türlü doğrudur. O yüzden bu da doğru geldiği için iki, üç. O yüzden ben burada D'yi işaretlerim. Geldik beşe. Demiş ki altı A grubu elementleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır diye sormuş. altı A deyince aklımıza ne gelmeli? Oksijen gelmeli. Oksijen grubu diyoruz. Aynı zamanda kalkojenler diyoruz. Şimdi altı A oksijen var, kükürt var, değil mi? Selenyum var, tellür var. Bunlar bizim elementlerimiz diye bakalım arkadaşlar. Bunlar önemli elementlerdir. Şimdi altı A deyince zaten birinci periyot altı A yok. İkinci periyottan itibaren başlıyor. Sonra üçüncü periyot altı A kükürttür. Dördüncü periyot selenyum, beşinci periyotta tellürdür. Şimdi buna göre dağılımları N S iki N P dört ile mi biter? Zaten buradaki N baş kuantum sayısıdır. Mesela oksijen deyince iki S iki iki P dört. Yani değer elektron sayısı altı olduğu için altı A'da olan S iki ve P dört toplam altı oluyor ve altı A grubu oluyor. O yüzden hani üçüncü periyot olduğu zaman, kükürt olduğu zaman üç S iki üç P dört ile biter. Böyle devam eder. O yüzden bu şıkkımız tabii ki doğru geldi. B şıkkı bir kalsın. C'ye bakalım. Grupta ametal ve yarı metaller vardır. Doğru. Bak oksijen, kükürt, selenyum ametaldir. Tellür mesela yarı metaldir. Bu da doğru geliyor. Devam edelim. Bileşiklerinde e şimdi altı A olunca zaten ne yapacak? Ya eksi iki ya da artı altı arasında bir yüke sahip olacak. O yüzden bu da doğru geliyor değil mi? Hani ya iki almalı ya altı vermeli gibi düşünelim. E bunlar altı A olunca bunlar Y U P A'ya göre on altıncı gruptur değil mi? altıncı grup altı B'dir. Unutmuyorsun bunu. Mesela yedinci grup ne olur? yedi B olur. on yedinci grupta yedi A olur. Evet, bu da doğru geliyor. Şimdi ne demiş ki? Artı iki yüklü iyon yüküne sahip olan bileşikleri soy gaz elektron düzenine sahip. Mesela oksijeni düşün. Oksijen proton sayısı sekizdir. Tamam mı? Eksi iki mi artı iki mi? Bak dikkat et. Artı iki olursa bu durumda altı tane protonu olur. E bu durumda bak bir S iki, iki S iki, iki P iki bak. iki P iki ile bitti. Oldu mu? Olmadı. Karbona benzedi. Bir soy gaza benzemedi. P altı ile bitmesi lazım. Ama eksi iki olsaydı mesela oksijen. E, eksi sekiz yazdım pardon. Eksi iki olsaydı ne olurdu? on tane elektron olurdu. bir S iki, iki S iki, iki P altı olurdu. İşte şimdi soygaza benzerdi. O yüzden bu ifade yanlış oldu B şıkkı. Cevap da B oluyor. altıdayız. Şimdi diyor ki X element atomunun proton sayısı elektron dizilimi M P altı olan ile sonlanan atomun elektron sayısından üç fazladır. Şimdi M P altı demek ne demektir? Bu zaten sekiz A demektir. E bundan üç fazlaysa sekiz A'dan üç fazla olursa ne olur? Hani bir A, iki A, üç A olur değil mi? Sonuçta baktığın zaman. Demek ki bu üç A grubu element olması lazım. Şimdi hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Dikkat edelim. Toprak grubu element. Evet, üç A deyince toprak grubu. bir A alkali metaller, iki A toprak alkali metaller, üç ne olur? Toprak grubu olur. Evet, devam edelim. D bloğunda yer alırlar demiş. Şimdi arkadaşlar burada bakın şimdi burada Şimdi D bloğu olur mu? Şöyle bir şey aslında. üç A dedim aslında bu ama üç B'de olamaz mı? Evet olabilir. Neden? Çünkü bakın mesela şimdi diyelim ki bu sekiz A'daki elementimiz kim olsun? Argon olsun. Argon on sekizde biterse artı üç yaparsak ne olur? Skandiyum yirmi bir olur. E ben bunu dağıtırsam işte argon on sekizin üzerine dağıtıyorum. dört S iki üç D bir. Bak D bir ile biterse o zaman bu B grubu D bloğu elementi de olabilir. Yani olabilir. Kesinlikle yanlış değil. Yani ya üç A'dadır ya P bloğudur ya da üç B'dedir. D bloğudur. O yüzden bu da doğru. Erkek elektron sayısı üçtür. üç A'nın da üç, üç B'nin de üç. Bu kesin doğru. Şimdi ne diyor? Bileşiklerinde artı üç yüküne sahip olan bir bileşik elementi olabilir mi? Evet, artı üç yükseltgen basamağına sahip zaten üç A'da olunca ya da üç B'den de bir element olunca artı üç alabiliyor zaten. Bu da olabiliyor ama küresel simetrik özelliğe sahip mi? Bak şimdi D bir ile bitiyor ya. D için zaten beş tane orbital çiziyorsun. Zaten bir tane elektron var burada. Küresel simetrik değil. E şimdi mesela diyelim ki üç A. üç A deyince bu da P bir ile biter. E, üç tane orbitalimiz var. E, bir tane elektron koyarız. O yüzden bu küresel simetrik olmaz. Yani yanlış oluyor arkadaşlar. Bu ifademiz olmadı. Cevap da bu durumda D seçeneği kesinlikle yanlış olduğu için D'yi işaretliyorum. Şimdi arkadaşlar burada yedi, sekiz, dokuz, onuncu soruları bu periyodik cetvele göre yapacağız. Ben tüm sorularda bu periyodik cetveli buraya yapıştırdım. Bakacağız şimdi. Şimdi bakalım diyor ki periyodik sisteme göre verilen bu elementlerden acaba hangisinin grubunun yanlış olduğunu bize söylemiş. Şimdi bakın potasyum nerede? Potasyum bir A'da. Potasyum bir A'da ise buna biz alkali metalleri diyoruz. A şıkkı doğru geliyor. Mangan nerede? Bak burada B grubu elementleri ki biz buna geçiş metali diyoruz. Bu da doğru geliyor. Helyum nerede? sekiz A'da. sekiz A olunca asal gaz, soy gaz, bu da doğru gelir. E şıkkına bakalım arkadaşlar. Lantanitler, bakın şimdi burada görüyorsunuz ki seryum var. O zaten nerede? E, o zaten lantanitlerin olduğu yapıda. Bak burası lantanitler. Hemen altındakiler nedir? Aktinitler olmuş oluyor. O yüzden bu da doğru gelir zaten. Bunu da söyleyeceğiz. E peki bak oksijen. Oksijen nerede? altı A grubu elementi. altı A olunca halojen mi oluyor? Hayır. O yedi A grubu elementleri halojenler için. altı A olunca kalkojenler olması lazım. Bu ifademiz olmadı. Cevap da bu durumda D olur deriz. Geldim sekize. Şimdi demiş ki periyodik cetvelde diyor, periyodik sistemde diyor, verilen elementlerle ilgili acaba diyor hangisi yanlıştır? Ben burada E'den A'ya doğru gitmek istiyorum. Şimdi demiş ki argonun demiş elektron dizilimi küresel simetrik midir? Argon nerede? Argon sekiz A'da. E sekiz A'da bulunan element küresel simetriktir tabii ki. Mesela argon dağılımda üç S iki, üç P altı ile biter. P altı ile bittiği için üç tane orbitalim var zaten. E bunlar zaten tabii ki tam dolu değil mi biliyorsun? Evet. O yüzden bu küresel simetrik ki kararlı olmasını zaten biz buradan anlıyoruz. O yüzden bu ifade doğru gelir. Şimdi diyor ki çekirdek iki en büyük olan element Protaktinyum mudur? Evet, bakıyorum şimdi buradaki elemente baktığımız zaman burası zaten yedinci periyot elementleri arkadaşlar. yedinci periyot deyince zaten en fazla zaten burası değil mi? Ee, en aşağıda olduğu için. O yüzden bu da doğru geliyor. Proton sayısına göre yerleştiriyoruz biz elementlerimizi. En aşağıda olan elementimiz yedinci periyottaki elementimiz olduğu için bu da doğru geliyor. Şimdi flor ve klor elementinin değerlik elektron sayıları eşittir. E zaten burası yedi A grubu elementi. Her ikisinde değerlik elektron sayısı yedidir. E bu da doğru geliyor. Bunu da doğru kabul ederiz. Peki mangan neresi? Mangan bak bir, iki, üç, dördüncü periyot elementi ve bak burası bir A, burası iki A, sonra ne gelir? üç B gelir değil mi? Bak üç B, dört B, beş B, altı B ve yedi B. Evet bak yedi B'de yedinci grup. Mangan dördüncü periyot yedinci grup elementi. Evet bu da doğru geliyor. Devam edelim. Hidrojen ve potasyum benzer kimyasal özellik gösterir mi? Şimdi evet aynı gruptakiler benzer kimyasal özellikler gösterirler. Mesela bunu yedi A için söyleyebiliriz. Flor ve klor için söyleyebiliriz. Ama hidrojen bir ametaldir. Ametal olan e, metalle nasıl bir e, benzer kimyasal özellikler göstersin? Burada arkadaşlar biz ne yapıyoruz? Hidrojeni ayrı tutmamız gerekiyor. bir A'daki elementlerden mesela bize burada sodyum vermiş olsaydı evet sodyum ile potasyum benzer kimyasal özellik gösterirdi. Ama hidrojen deyince iş değişiyor. O yüzden bu ifade olmaz. Hidrojen ametal olduğu için potasyuma benzer kimyasal özellik gösteremez. O yüzden cevap da bu durumda A geliyor. Geldik dokuza. Şimdi periyodik sistemde verilen elementlerden toprak alkali metal grubundaki elementlerle ilgili. Kimdir onlar? Toprak alkali metal deyince iki A grubu elementini düşünmemiz lazım değil mi? E bu durumda acaba hangisi doğrudur demiş. iki A grubunda kim var? Bak bir A şöyledir. iki A'da magnezyum değil mi? Görüyorsun. Bize burada magnezyumla alakalı soruyor. Şimdi bakın nerede bakın magnezyum? üçüncü periyotta mı? Evet bakalım. birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot. Evet üçüncü periyottaki magnezyum elementini görebiliyorum. üçüncü periyot iki A'da. O yüzden birinci öncülümüz doğru geldi. E bu nasıl dağılıyor? O tabii ki bakarsanız hani bir S iki, iki S iki, iki P altı ve üç S iki. Yani en büyük baş kuantum sayısı üçtür. S iki ile bittiği için de üçüncü periyot iki A grubu elementi. S bloğu element oluyor. Doğrudur. Çekirdek yükü on iki midir diye bakarsan zaten bak toplarsak iki, iki daha dört, altı daha on, on iki. Evet toplamda on iki tane çekirdek yükü var. Bu da doğru geliyor. bir, iki, üç. O yüzden cevap da bu durumda E seçeneğimiz olur deriz. Evet geldik şimdi onuncu sorumuza. Bu soruda dersimizin son sorusu aslında. Periyodik sistemdeki elementlerle ilgili olarak hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi bir soru soruyor, bir de burada cevap veriyor. Acaba burada doğru yanlış ifadesine bakacağız. Acaba hangi cevap yanlış verilmiş bakacağız şimdi. Değerlik elektron sayısı iki olan elementler. Bak burası iki A grubu elementi. Tabii ki kim vardır? Magnezyum vardır. Aynı zamanda kim var bir de sekiz A'da olmasına rağmen kim var o? Helyum var. Evet helyumda değerlik elektron sayısı ikidir. Çünkü o da S iki ile bitiyor. bir S iki. O yüzden A şıkkımız doğru geldi. B'ye bir geçelim. C'ye bakalım. Periyodik sistemin on yedinci grubunda yer alan elementler tabii ki yedi A grubu elementleridir. yedi A on yedinci gruptur. Onlar da flor ve klordur. Onu söyleyebiliriz değil mi? O yüzden bu da doğru geliyor.
D'ye bakalım. Benzer kimyasal özellik gösterenler kimdir? Aynı grupta olanlar. E şimdi burada aynı grupta olanlar kimlerdir diye bakarsak bakın flor ve kloru alırız. Şimdi potasyum ve hidrojeni alamıyoruz. Bir önceki soruda bunu çözmüştük. Çünkü hidrojen burada ametal olduğu için potasyumla benzer kimyasal özellik göstermez. O yüzden bu ifadede verilen cevap doğru gelmiş oldu. En büyük baş kuantum sayısı dört olanlar kimdir? O dördüncü periyotta kim onlar? Potasyum ve mangan. Evet, bunu da doğru görebiliyorum. Bu da doğru geldi. Şimdi gelelim B sorusuna. B şıkkına bakalım. D bloğunda yer alan elementler. Evet, D bloğunda kim var? Mangan var. Evet, bunu söyleyebiliriz çünkü o geçiş elementi ama seryum ve arkadaşlar burada protaktinyum baktığınız zaman onlar nedir? Bunlar iç geçiş elementleridir. İç geçiş elementlerine bakarsanız bunlar nedir? F bloğu elementlidir arkadaşlar. Çünkü dağılımları bunların F ile biter. O yüzden burada ben sadece manganı alabilirim ama seryumu ve e, P A'yı, protaktinyumu alamam. O yüzden ben burada e, yanlış olduğunu B olarak işaretlediğim için B olarak ben bunu işaretliyorum ve bu şekilde testimi de bitirmiş oluyorum arkadaşlar. İnşallah anlamışsınızdır. Evet, şimdi bugünün tüm testlerini yapmış olduk arkadaşlar. Güzel sorular var. Şimdi ne yapacağız? Yarın da iki tane testimiz var. Yani şimdi ben test sekizi çözdüm. Test dokuz ve test on size yarın için ödevdir. Sayfa yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş sizlere ödevdir. Bunları yapalım. Yarınki derslerimize kaçırmayalım. Yapamadıklarınızı buradan izlersiniz ve hedefimize ulaşmış oluruz. Haydi bakalım gençler, hedefimiz full. Görüşmek üzere.